Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yanımızda siyah rengiyle Peugeot E3008 var ve Meryem Dağı'ndayız. Gelin otomobili bir hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar Peugeot 3008 bildiğiniz gibi yenilendi artık elektrikli versiyonuyla ve ilk önce söylemem gereken şey bu araç bir elektrikli Peugeot E3008 olarak geldi. Ayrıca 1.2 hibrit versiyonları da var. 1.2 hibrit versiyonları 136 beygir ama bizim aracımız elektrikli 157 kW gücünde ve 210 beygire tekabül ediyor bu. Ayrıca şehir içerisinde 650 km, karma tüketimde ise 500 km WLTP değerine sahip. Bunlar çok ciddi rakamlar. Yani şehir içerisinde 650 km gidebilmek çok iddialı. Bunları ben yine tecrübelerini yaptım. Uzun yolda tecrübelerini yaptım. Her birinden detaylı olarak bahsedeceğim. Şimdi dış tasarımdan önce başlattığımızda Obsession mavi rengiyle 1.2 modelini incelemiştik. 1.2 hibrit modelini incelemiştik. Şimdi burada orada da bahsettiklerimin birçoğu aynı olacak zaten. Allure ve GT paketimiz var. Bizdeki GT paket. GT pakette özel olarak neler geliyor? Panjurumuz biraz daha farklı oluyor ve burada far kombinasyonunda gördüğünüz gibi bir pençe tasarımımız var. Platform olarak da STLA Medium platformuna geçildi. Artık platformu da farklı. Elektrikle birlikte çok şey bu araçta değişmiş oldu. Panjurumuz aslında sizde de öyle mi bilmiyorum ama sanki bir şey var. Panjuru böyle yapıştırdığında hani buraya parçalar saçılmış gibi bir efekt veriyor. Bu biraz hoşuma gitti benim. Burada daha küçük parçalar varken dışa doğru gittiğinde büyümeye başlamış. Farlarımız çok iyi ve akıllı uzun far asistanımız da yine bu araçta mevcut. Jantlarımıza gelirsek Sofia jantlarımız var ve bu aracı 20 inç jant o kadar güzel olmuş ki. Allure versiyonunda 19 jant geliyor. Onun da tasarımı çok güzel ama 20 inç Sofia jantlar, ben bayıldım ve konfor olarak da gerçekten de 20 inç duyduğunuzda biraz daha konforsuzluğu düşünebilirsiniz ama elektrikli olmasının da getirdiği bir ağırlık da var hatta üzerine. Ama yok, gerçekten de çok iyi bir süspansiyon kalitesi de var. İçeride sürüşe geçtiğimizde onlardan da bahsedeceğim. GT'nin güzelliğinden Peugeot amblemimiz var. Yan aynalarda kameralarımız var. Bu arada aracın dodiklerini görüyorsunuz. Piano Black. Yani aracın gövde rengiyle birlikte geliyor. Bu çok güzel. Ben bunu seviyorum. Plastik de olabilirdi ama plastik olduğunda biraz daha gösterişten feragat etmiş oluyoruz. Bu şekilde gövde rengiyle gelmesi benim hoşuma gidiyor. Sadece çizilmelere biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Ama bunlar da plastik parça olduğu için çok da problem değil. Siyah rengiyle araç gerçekten bak yolda giderken insanların çok dikkatini çekiyor. Herkesin hoşuna giden bir araç. Arka taraftaki far grubumuzda da 3D animasyonlu farlarımız var. Far değil, stop diyen Çağatay Arıcı'ya selam olsun. Arka far grubu, ön far grubu olarak geçer. Stop da diyebilirsiniz. Hala devam edebilirsiniz ama arka far grubu demeye devam edeceğim ben. Peugeot 3008'de E3008 yazımız gelmiş. E'nin rengi dikkat ederseniz mavi. E'yi özellikle mavi yapmışlar. Yine 3008 devam. Burada mat siyah olarak rengimiz gelmiş. Şimdi bagajdan başlamadan hemen bir spoiler'ı göstereceğim. Spoiler gerçek bir spoiler. Yani Şuradan hava akışı geliyor. Hava akışını direkt arka camdan devam ettiriyor. Bir sileceğimiz yok ama ben yağmurda da kullandım. Bir silecek problemi yaşamadım. Çünkü araç bir fastback araç. Fastback araçlar nedir? Hemen şöyle anlatıyorum. Şimdi şu bagaj çizgisi tavandan itibaren gelip aracın en son bittiği noktada bitiyorsa bu fastback'tir. Eğer ki bu bagajımız biraz daha arkaya doğru gelseydi ve yine camla birlikte açılsaydı, yani şuradaki bagajımız biraz daha şöyle olsaydı, daha dolu olsaydı, bu çizgiyle beraber bitmeseydi, bu çizginin etrafından düz gitseydi liftback olacaktı. Eğer ki düz inseydi hatchback olacaktı. Eğer ki sadece bu cam açılmasaydı, sadece bagaj bölmesi açılsaydı ve daha uzun olsaydı sedan olacaktı. Çok güzel kafalardaki soru işaretini giderdim ama şöyle bir şey var. Şurada ufak böyle boşluk var ya. O biraz kafa karıştırabiliyor. Hani bu araç liftback mi dedirtebiliyor ama yok. Burayı kafanıza takmayın. Çok ufak bir bölge ve zaten aracın çizgisiyle de bütün olarak geliyor. O yüzden fastback olmaya devam ediyor. Bagaj bu arada 520 litrelik bagajımız var ve aracın saklama alanlarında toplam 34 litrelik bir saklama alanına sahip. Anahtar kimde? Bagajımızı kumandamızdan da açabiliyoruz. Ben kumandadan açtım. Kumandamız normal kumanda. Üzerine Peugeot logosu var. Kumandamızda herhangi bir değişiklik yok. Belki olabilirdi diyebiliriz. Şimdi elektrikli versiyonunda şarj portu solda. 1.2 benzinli versiyonunda, hibrit versiyonunda da şarj portu sağda. Aslında ikisini de sol tarafa alıp fabrikada maliyetten biraz düşürülebilirdi. Ama burada farklı konumlanmış. Onda sağdaydı, bunda solda geliyor. Ve AC şarj kablomuz. Bununla hızlı değil, ev tipi şarj edebiliyorsunuz. Burada Peugeot'un, şuna ben her seferinde UFO diyesim geliyor. Yemin ediyorum niye bilmiyorum. Dilimde pelesenk oldu ya. Yangın tüpümüz var. Niye UFO alakası da yok ama bilmiyorum. Bagaj bölümümüz iki kata çıkabiliyor. Şimdi az önce elimden düşürdüm. O yüzden <laughs> tekrar yapıyorum bunu. Buradaki bagaj havuzumuzu istersek şu şekilde hiçbir yükleme eşiğine sahip olmadan dümdüz yapabiliyoruz. İstersek de bir alt kademeye alıp şu şekilde yapabiliyorum. Şimdi peki ben bunu yaptığımda altından mesela bir şey alacağım. Ne yapacağım? Bunu böyle tutacağım, altına mı gireceğim? Yok. Peugeot bunu düşünmüş. <laughs> Çok güzel şeyler bunlar ya. Bak koydum oraya. Aldım alacağımı. Bıraktım bırakacağımı. Sonra kapattım. Burada kızaklarımız var. Ve çok yumuşaklar aslında. Şu an biraz daha sert. Ses de yapıyor. Ama onun sebebi araç daha 300 kilometrede. O yüzden öyle. Şurada kanca yerlerimiz var. Poşet koyabilmek için. Burada yine o UFO dediğim <laughs> yangın tüplerini koyabilmek yerlerimiz var. 12 wattlık çakmaklık girişimiz burada bulunuyor. Şu pandizot da istersek buradan çıkartılabiliyor. Burada da aslında güzel bir yükleme alanı bulunuyor. Burada yine aracın kullanım kılavuzu. Artık kullanım kılavuzları bildiğiniz gibi bu şekilde geliyor. Artık o defterler kalktı. Hani yapıyorduk ya zamanında. İşte aracımın kullanım kılavuzuna kadar tüm evrakları vardır, okeydir diye. Her şeyini böyle dosya dosya bir tane çantaya dolduruyorduk. Onların hepsi bitti artık. Şurada bir tane bagaj ışığımız bulunuyor. Beyaz renkte yanıyor. İki tane olsa mıydı? Evet, olabilirdi iki tane. Çünkü ben buraya genelde doldurduğumda kapanıyor. O zaman ışık az gelebiliyor. Benim şey hoşuma gidiyor. O buraya yapılmaz ama atıyorum şöyle yukarıdan bir şey. O da olmuyor değil mi? Ha, buraya olabilir mesela. Bak tam şuraya, buradan aydınlatma. Felaket oluyor öyle. Şimdi burada da piyano bilekler yine devam ediyor. Aracın siyah rengiyle beraber çok güzel duruyor. Tamponumuz da yine piyano bilek. Bir de şurada bir mat satin grimiz var. Şimdi oraya ben aslında baktığımda aracın rengiyle hiçbir alakası olmadığını düşündüğüm bir nokta. Ama tasarım bütünlüğü olarak bakıldığında gayet güzel duruyor. Bu arada bak Sinyaller de bu şekilde 3D animasyonlu geliyor. Bu arada aracın arkaları bağımsız. Ön taraflarda da MacPherson olarak geliyor. Yani yol tutuşu gayet güzel. MacPherson nedir arkadaşlar? Tek salıncaklı bir alet. MacPherson ve bağımsız olarak geliyor. Bu MacPherson Porsche 911, Mercedes gibi araçlarda da kullanılıyor bu arada. Ki zaten çoğu otomobilde de bunlar kullanılıyor. Daha küçük boyutlu otomobillerde kullanılıyor. Adını da Earl MacPherson adından alıyor. Eğer ki bu araç biraz daha performans otomobili olsaydı double wishbone, yani çift salıncaklı bir süspansiyon kullanılırdı. Ama bu hem maliyeti artırıyor hem ağırlık olarak da çok fazla artırıyor. O yüzden de ön süspansiyonlarda MacPherson'ımız var. Gayet güzel. Arkalarda bağımsız olarak geliyor. Yol tutuşu anlamında gerçekten başarılı. Elektrikli de olduğu için bataryalar altta, çok iyi yol tutuyoruz. Bu arada 74 kWh'likte batarya kapasitemiz var zaten. O da gerçekten de yüklü bir batarya kapasitesi ki zaten o şehir içerisindeki 650 km menzili 50 kWh'le yapmak çok zor olurdu. Aracımız da zaten gayet büyük bir araç. Sürücü karşılama var. Anahtarsız giriş çıkışı var ama sağ tarafta yolcu kısmında bu bulunmuyor. Sadece sürücü kapısında bulunuyor. Şimdi mesela uzaklaştım. Kilitledi. Tamam, okey. Ama mesela anahtar yanımda ve ben sağ kapıdan binmek istiyorum. Açıyormuş. Bizde niye açmadı? <laughs> Biz birkaç kere denedik, açmadı. Yok, ben bunu anlatmak için özellikle şey yaptım. Denedim ben, açmamıştı. Yaklaştım. He, kitleme yok. Kitleme sadece şoför tarafında ama açmaya da sanki açmadı gibi gelmişti de açıyormuş demek ki, benim hatam. Peki arka koltuklarda açacak mı? Hemen şöyle uzaklaştım tekrar. Yaklaştığım anda zaten kapıları direkt açıyor ya. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Elimi atmama gerek bile yok. Arka ön her yeri açabiliyorum. Yeter ki anahtar cebimde olsun. O güzel de ben de açmadı. Ben de niye öyle oldu anlamadım. Herhalde kumandadan kilitledik de öyle yaklaştık herhalde. Bak kumandadan kilitleyip yaklaşayım bir de. Yine açtı ya. <laughs> Kamera açık ya arkadaşlar. Kamera açık olunca yok. Bir anda olan olmamış olur ama ben bir iki kere açmadığına rastladım. Ha, çok güzel çalış. Bravo. Bravo. İki adımda bile çalışmaya başladı şu an. <laughs> Neyse. Ön tarafta da kameramız bulunuyor. Zaten farlardan bahsetmiştim. Piksel tasarım LED ön farlarımız bulunuyor. Ve hadi sürüşümüze geçelim. Size aracın içerisinden bazı detaylardan bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi gelelim aracın içine. Detayları çekerken biraz vakit kaybettik. O yüzden de akşama geldik. Ama Bilecik'teyiz. Buradaki manzaraları size göstermek istiyorum. O yüzden de çekim her zamanki gibi devam ediyoruz. Şimdi burada ilk dikkat çeken şeyimiz ne? Çok güzel grafen adını verdiğimiz ambiyans aydınlatmalarımız var. Bu ambiyans aydınlatma direkt kendi içerisinden gelmiyor. Altta bir adet şerit ışığımız var ve o ışık çok güzel bir tasarım. Diğer markalarda da kesinlikle görmek istediğim bir tasarım. Tam bir mühendislik harikası. Çok başarılı çalışıyor. Hiç hissettirmiyor yani o bir şeridin üzerinde yaptığını. Burada 21 inçlik panoramik bir ekranımız var. Bu panoramik ekran havada yüzüyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Allure versiyonlarında 2 adet 10 inç 10 inç olmak üzere 2 adet ekranımız geliyor. Aradaki 1 inçlik kısım siyah olarak geliyor. Bunları da opsiyon olarak da eğer isterseniz alabiliyorsunuz. Araçta hava kalitesini kontrol edebileceğiniz Clean Cabin sistemi var. Çok başarılı çalışıyor. Özellikle ben bir otobüsün arkasındayken özellikle dikkat ettim. Kirlilik derecesine de baktım. Gerçekten de geldiği anda hemen klimayı her şeyi ayarlamaya başlıyor. Kalitenin ne kadar düştüğünü de sana uyarı olarak gösteriyor. Yeşil, sarı, kırmızı gibi seçenekleri de var. Şimdi şu ileriden sola gideceğiz ve e-şarjlı aracımızı da şarj edeceğiz bu arada. Şimdi burada iToggle'ımız var.
iToggle'da nedir? Burada normalde bizim 5 tane Allure versiyonunda da bu var. 5 adet sabit olarak var. Ama iToggle'da yenilenen versiyonunda 10 adet olarak geliyor ve bunları değiştirebiliyorsunuz kendi içerisinde. Ayrıca burada kablosuz şarjımız bulunuyor. Burada bir adet gözümüz bulunuyor, saklama alanı. 2 adet burada Type-C'miz var. Torpidomuzun içerisi kadife. Ön kapı içlerimizin içerisi kadife. Arka koltuklar ama sert plastik olarak geliyor. Onun detayını özellikle vermek istiyorum. Rejeneratif frenlerimiz var. Rejeneratif frenlerimizi bu şekilde şuradaki normal içten yanmalı motorlardaki vites değiştirme shift butonlarının olduğu yerden değiştirebiliyoruz. Şu an en düşük kademede, hatta çalışmıyor. Şu an 2'de, şu an 3'te buradan kontrol edebiliyoruz. Ekranlarımız değişiyor. Bu şekilde navigasyon getirebiliyoruz. Bu şekilde aracın şarj mı ettiğini ya da şarj mı tükettiğini görebiliyoruz. Şurasından şarj eko kısımları da var. Bak biz mesela şu an Regen'den bayağı bir şarj ettik. Peugeot'un Fransız bayrağını da burada gördük. Burada işte tüketim değerlerimizi görebiliyoruz. Burada istersek tamamen tertemiz bir ekran görüyoruz. 634 kilometrede araç. Bana geldiğinde 300 kilometredeydi yanlış hatırlamıyorsam. Bağımsız süspansiyonun kalitesini bu arada çok rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Direksiyon tasarımımız değişmiş. Bence güzel olmuş. Şuradaki piyano bilekler biraz sanki dokunmatikmiş gibi hissettiriyor ama dokunmatik değil, onu söyleyeyim. Bildiğiniz tuş var. Fiziksel bir tuş var. Ama dokunmatik olup olmadığını bir düşündüm. Arada elimde gitti yani. Güzel bir panoramik sunroofumuz da bulunuyor. Ayrıca Allure ve GT versiyonların arasındaki farktan ufak bir bahsedeyim. Donanım olarak aslında aralarında epey bir fark var. Allure'da olan opsiyonları söylüyorum. Allure'da 10 inçlik dijital göstergemiz var. 10 inçlik multimedyamız var söylediğim gibi. Aktif şerit takip, acil durum, güvenlik freni, arka park sensörü ve kamera, LED farlar, 19 inç elmas kesim jantlarımız var ve anahtarsız giriş çıkışı da var. Ama GT versiyonda Allure versiyona ek olarak farklı opsiyonlarımız var. Yani Allure'da saydığım her şey yine var. Bir de üzerine şu özellikler daha var. 21 inç kavisli panoramik ekran, iToggle, 8 renkli ambiyans aydınlatma, adaptif hız sabitleme, şerit konumlandırma asistanı, elektrikli bagaj kapağı, clean kabin, piksel LED ön farlar, 20 inç alüminyum elmas kesim jantlarımız farklı. Bunu zaten videonun içerisinde söylemişim ama tekrarlamış oldum. Şimdi bu kadar opsiyondan da bahsetmişken opsiyonların fiyatını söylemeden olmaz. Şimdi opsiyonlarımız Allure versiyon için bu 21 inçlik panoramik ekranı almak istiyorsanız, eğer ki otomobiliniz hala %10'luk ÖTV dilimindeyse 27.500 lira, %40'lık dilime çıkarsa 35.000 lira. Bunun da sebebi şu. Allure versiyondaki aracımız 1.865.000 lira. Ama bunun sebebi %10'luk ÖTV dilimine girdiği için. %40'lık ÖTV dilimine giren bu GT versiyonu ise 2.555.000 lira. Ama siz opsiyonları alırken 1.865.000 liranın üzerine bir opsiyon alabiliyorsunuz ama ikinci, üçüncü opsiyonda fiyata bağlı olarak bazı opsiyonları alamıyorsunuz. Çünkü orada vergi dilimi %40'lık vergi dilimine çıkıyor. O yüzden arada öyle bir fark var. İkisinin fiyatlarını da ayrı ayrı söyleyeceğim. Bir diğer opsiyonumuz da GT donanımda, yani bu araçta bulunan Focal ses sistemi. Yine panoramikte olduğu gibi 27.500 lira %10'luk ÖTV diliminde, %40'lık ÖTV diliminde de 35.000 liraya çıkıyor. Ve gelelim Nappa deri koltuklarımıza. Bu da GT donanım için opsiyon olarak var ve 51.945 bin liralık fiyatı var. %10 ÖTV dilimi için, %40'lık ÖTV diliminde de 66.111 lira. Şimdi bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bu arada bak, akıllı piksel LED tasarımları görüyor musun? Ne kadar güzel yolu aydınlatıyor. Bildiğin Matrix far var bu araçta. Teker teker kapatıp teker teker kendi kendine açıyor. O çok güzel çalışıyor. Yani sadece uzunu tamamen açıp tamamen kapatmıyor. Bak şimdi açtı. Önden araç geldi, kapattı orayı.
Şimdi tekrar orayı açtı. Çok güzel çalışıyor, çok başarılı. Şimdi Nappa deri koltuklarımızda da şöyle bir opsiyonumuz var. Hemen koltuklara geldim. 8 farklı masaj seçeneğimiz var. Yanal desteklerimiz sürücü ve yolcu için elektrikli olarak bulunuyor. Buradan bunun ayarını yapabiliyoruz. Masaj seçeneğimiz 8 farklı ve hem sürücüde hem yolcuda bulunuyor. Isıtma ve havalandırma kısmına gelirsek arka koltuklarda sadece koltuk ısıtmamız var, koltuk soğutmamız yok. Ön koltuklarda ise hem koltuk ısıtmamız hem koltuk soğutmamız bulunuyor ve çok başarılı şekilde çalışıyor. Sadece birazcık sesli çalışıyor ama haricinde ısıtması ve soğutması gayet başarılı. Şimdi şarj konusunda buradan modlarımızı değiştiriyoruz ve modlarımızı değiştirdiğimizde spor modda bu arada direkt fark ediyor ve direksiyonu da sertleştiriyor. Şimdi mesela spor modda 116 kilometrelik bize bir menzil veriyor. Peki Eco'yu alırsak Eco'da direkt araba öldü. 127 kilometre. Bunu sizin modunuza göre gerçekten bu arada modlar arasında büyük farklılık var. Direkt gaz pedalının altında bunu çok rahat hissediyorsun. Şimdi yakıt tüketimi olarak şehirler arasında ben Bilecik'te Meryem Dağı'na çıktığımda 280 kilometre menzilim vardı tepedeyken. İnişi bitirdiğimiz andaysa 300 kilometrelik menzilimiz oldu. %63'ten 67'ye mi ne çıktı? Oradan tam emin değilim ama orayı yine buraya koyacağım. Menzilimiz gerçekten de arttı. 20 kilometrelik bir menzil artışı sağladık ve bu yaklaşık 3-4 kilometrelik bir inişin ardından oldu. Başarılı olarak çalışıyor, onu söyleyebilirim. 20 kilometre ekstra menzil sağladı bize. Düşünün bunu Bolu'dan inerken de size yaklaşık 30 kilometrelik falan bir menzil sağlayacak. Tabii çıkarken de o 20 kilometrenin fazlasıyla tabii enerjiyi sarf etti. Orası ayrı bir konu. Şehirler arası yolculukta ben bu aracı %90'lık bir şarjla aldım ve 495 kilometre bana menzil veriyordu. 495 kilometrelik menzilin ardından 220 kilometrelik bir yol geldim. 245 kilometre civarında bir menzil sunuyordu. Yani 220 kilometre gittim ama 250 kilometrelik bir sarfiyat harcadım buradaki ekranlardan. Hızım da ortalama 120-130 bantlarında geldim. Çok fazla hızlı da değildim, çok fazla yavaş da değildim. Ortalama süratler içerisinde geldim. Bağımsız süspansiyonların da bu arada bak ufak bir viraj testi. Ya. Uf. Bu şerit bana ait. Bu arada takipçilere de sormuş olayım. Sizce bu şeritte şu an ben gidiyorum ya. Şerit kime ait sizce? Tabii karşıdan biri gelir melir belli olmaz. Ben çok yine durmayayım ama orta şerit sizce kimin hakkı? Hemen soruyorum, yorumlara yazın. Yazdıysanız tekrar söylüyorum. Orta şerit aslında benim hakkım. Ben sollama yapabilirim önümdeki ağır vasıtaları. Bak burada da tabela geldi. Benim hakkım iki şerit. Tırmanma şeridi olarak geçer. Ben sola geçebiliyorum. Aa bak şu an paylaşımlı mesela. Orta şeridi iki tarafta paylaşabiliyor. Tekrar oradan çıktık. Orada da yine sollamaya müsaade ettiği için inişe geçtik ve sollamayı ben yapabilirim ama onlar sollama yapamazlar. Ben karşıdan gelseydim yine aynı şekilde olacaktı. Bir ara bunu Instagram'da sormuştum. Bayağı bir linçlenmiştim. Orası senin şeridin değil diye. Ama aslında bu şerit benim şeridim. Tabelalardan da gördüğünüz gibi. Gerçekten viraj çok iyi ya. Giriyorum ben bu viraja. Nesin sen ya? Tersten tekrar. Hiç virajı kesmeye gerek yok ama ben ufaktan kestim. Öf, öf, uf.
Harika. Gerçekten harika. Bağımsız süspansiyonlarla şu araç bu tasarımıyla beni çok şaşırttı. Herkeste olduğu gibi ilk çıktığında çok farklı bir tasarım diyorsun ama gerçekte baktığınızda inanılmaz güzel bir tasarım var ve bunu insanların tepkilerinden de anlıyorsunuz. Genellikle dayılar zaten geliyor. Yani bu elektrikli mi ya? Bu niye sesi çıkmıyor bunun falan diye. Yani mi bu, yani mi diye soruyorlar. Elektrikli araç bu tasarımla gerçekten güzel olmuş. Dışarıda da bu arada fitillerimiz bulunmuyor. O da ayrı bir tasarım. Peugeot 3008'de ilk defa gördüm ben. Daha önce hiçbir otomobilde görmemiştim. O da güzel bir tasarım olmuş. Biz o kadar kirli ortamlardan geçmemize rağmen oraya da kir dolmadı. O da bir garibime gitti yani. Ben kir dolar diye düşündüm ama herhangi bir kirlenme de olmadı. Şimdi şarj olarak da 10 dakikada 100 kilometre şarj olabildiğini söylüyor marka. Ben bunu kendim deneyimlediğimde %80'den sonra yaklaşık 1 saatlik bir süre veriyor. %80'den sonra şarja devam etmeniz pek de zaten tavsiye edilmiyor. Ve de aynı şekilde %20'nin altına düşürmeniz de pek tavsiye edilen bir durum değil. O 1 saati vermesinin sebebi şu: %80'den sonra normalde ben 120 kW'lık bir şarj istasyonunda ortalama 70-80 kW alıyorum. Ama %80'den sonra benim aldığım kW %82-83'e gelir gelmez 30'lara düşmeye başlıyor. Bu da bataryaya zarar vermemek için olan bir şey. Yani aslında direkt 80'den 100'e yine 80-90 kW ile şarj olsa 15-20 dakikada %100 şarja yine ulaşabiliriz. Ama marka bataryasının sağlığını korumak için böyle bir limit koyuyor. Zaten bu günümüzdeki elektrikli olan tüm otomobillerde var. Ses yalıtımı olarak da az önce 130 kilometrelerde seyrediyorduk. Normal günlük uzun yolda da 130'da seyrettim. Gerçekten de yalıtımını ben başarılı buldum. Rüzgar sesi bence gayet yeterli. Yuvarlanma sesi biraz daha fazla geliyor ama rüzgar sesi gerçekten de minimize edilmiş. O çok başarılıydı. Bu arada rejeneratif frenle de birleşmesiyle beraber gerçekten de frenleri aracın çok iyi. Yani elektrikli araçta normalde rejeni biraz daha kapattığında frende ufak bir korkabilirsin ama bu araçta o da yok. Gerçekten çok başarılı çalışıyor. Hemen şuraya ben bir yanaşayım. Nasıl size şarj ettiğimi göstereyim. Belki de bu videoyu hiç elektrikli otomobil olmayan biri olarak da izleyebilirsiniz. Yani hiç elektrikli hakkında fikri olmadan da izleyebilirsiniz. Hemen ben size anlatmış olayım. Şimdi arkadaşlar şarj istasyonuna geldiğiniz zaman hemen şu sol taraftan hop açtım ben kapağımı. Burası sadece AC şarjör için. Bu şekilde DC şarja geçiyor. Yani hızlı şarja geçiyor. Bak burada aydınlatma olması da ayrıca güzel olmuş. Hemen ben portumu seçiyorum. A mı isteriz, B mi isteriz? O, P, T, P, T, karamela, sepeti, terazi, lastik, cimnastik, biz size geldik, bitlendik, tıp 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 tıp. B geldi. B portunu hemen alıyorum. Çekiyorum şu şekilde. Aa, biraz uzak mı kaldık biz? Heh, bak kolu oynuyor. Hop. Yukarıdaki kolu da oynattık. Güzelce çektik kendimize ve buraya şarjımızı taktık. Şimdi şarjı taktık da iş bitti mi? Hayır, bitmedi. Geldik buradan hemen başlatma yöntemimizi, kartımızı seçiyoruz. Seç. Seçer misin? Lütfen seçer misiniz? Hı, doğrulandı. Ben buradan kartımı okuttum. Şarj için hazırlanıyor. Lütfen bekleyiniz diyor. Bu 50 saniye falan beklemeyecek bu arada. Öyle gösteriyor ama beklemiyor genelde. Bu sefer bekleyeceği tuttu galiba. <laughs> Normalde beklemiyordu. Aracın içerisinde de bu arada o göstergeleri görebiliyorsunuz. Bak yeşil yandı. Başladı. Bak buradan da detaylı tüm bilgileri görebiliyorum. Yeşil yanıp sönüyor. Bu aracın şarj olduğunu gösteriyor bana. Şimdi aktarılan güç 52 kW. Burada mesela şu an yavaş şarj oluyor. Umarım bu 70'e 80'e 90'a çıkar çünkü bu istasyon 120 kW'lık bir istasyon. Aktarılan enerji bak mesela çeyrek kilowatt aldık bile, %28'de 129'a çıktı. 2 saat 15 dakika veriyor ama bu 2 saat 15 dakika tamamen %100 şarj için. Yani aslında bir saatte ben bunu %80'e çok rahat bir şekilde çıkartacağım. Hatta bir saat sürmeyecek tahminim. 40-50 dakika falan sürecek. Çünkü %80'den sonra 1 saat 10 dakika falan veriyor. Gerçekten uzun sürüyor 80'den sonrası. Bize %80 şarj gayet yeterli geliyor. Bak 59'a kadar da çıktı. Bu büyük ihtimalle çıkacak. 70'lere 80'lere kadar çıkar diye tahmin ediyorum. Bu arkadaş ne kadar artarsa o kadar iyi. Aktarılan enerji de şu an 1 kW'da. Bunların da fiyatları şu an ortalama 9 lirayla 12 lira arasında değişiyor. Bu istasyonun 12 lira. Ben ortalama 74 kW bu araç. Tahminimce 40 kW falan alacağım. 40 kW ile ödeyeceğim rakam 450-500 lira arasında olacak. Gayet yeterli bir rakam. Arabanın deposunu fullüyorum 450-500 liraya ve şehir içerisinde 650 kilometre menzil veren bir araç kullanmış oluyorum. Kamerayı çevirirken %30 olduk bile bu arada. Bir kahvamızı da çektik. 1,5 kahvaya da çıktık. Bu şekilde oturup içeride 2 dakika yemek yerken, sohbet ederken hemen aracınız şarj olmuş oluyor. Araç da gerçekten de çok güzel duruyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Arkada ufak bir gürültümüz var. Aa bak. Nesin ya? Gerçekten tasarım olarak inanılmaz güzel duran bir araç. Çok hoşuma gidiyor. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Birazdan çıkacak kartlardan da diğer videolara ulaşabilirsiniz. Bay bay.